Merhaba sevgili arkadaşlar. Aziz Sancak ile maçın ardından da bu akşam günün maçını Trabzonspor Gaziantepspor maçını konuşacağız. Maç sonu itibariyle Trabzonspor taraftarı için bizler için çok keyifli. Oynanan oyun itibariyle de kafalarımızda soru işareti bırakan bir müsabaka oldu. Dolayısıyla takım savunmasına dair, bireysel performanslara dair, kenar yönetime dair, yapılan transferlerin uyumuna dair, takımdaki dengelere dair konuşulması gereken, söylenmesi gerekenler var. Dolayısıyla bunları konuşacağız. Bugün günün diğer maçında Fenerbahçe'nin de rakibi Alanyaspor'u 5-0 gibi ağır bir galibiyetle geçtiğini söylemeliyim. İnşallah güzel bir akşam olur, güzel bir sohbet olur. Bir süredir dile getiriyorum. Sizler de mutlaka beni takip edenler duyuyordur. Takım savunmasındaki problemlerden zaman zaman söz ediyorum. Trabzonspor'un oyuna geriden geldiğini, çok basit ve erken goller yediğini, takım savunmasında sorunlar yaşadığını sürekli dile getirmeme rağmen hala daha sadece ben dile getirmiyorum. Tüm otoriteler, hatta seyredenler de dahil Trabzonspor'un takım savunmasında problem olduğunu dile getirmesine rağmen ne yazık ki ne Abdullah Hoca ne de oyuncuların bu sorunu çözemediğini görüyoruz. Ciddi manada Trabzonspor'un takım savunmasında sorun var. Peki takım savunmasında geçen yıl olmayan sorun bu sene neden var? Yani sorunun kaynağı Eren Elmalı mı? Çünkü geçen sene yoktu, bu sene var. Sorunun kaynağı Larsen mi? Geçen sene yoktu, bu sene var. Sorunun kaynağı Bardra mı? Geçen sene yoktu, bu sene var. Ön tarafta Siopis Hamşik ikilisi geçen sene de vardı. Onların önündeki Djaniny ve hatta defansif yönü daha zayıf bir Nwakaeme vardı. Şimdi aynı yerde Trezeguet var. Onların önünde Bakasetas geçen sene de vardı. Bu sene de var. Daha öndeki Cornelius yerine şimdi Maxi Gomez veya Umut Bozok gibi yine aynı tip pivot santrafor diyebileceğimiz arkası dönük oynayabilen bir oyuncular var. Dolayısıyla Trabzonspor'un gerçekte probleminin ne olduğunu oyuncu değişikliklerinden medet uman antrenörün de henüz tam anlamıyla anlayamadığını ben öngörüyorum. Çünkü eğer teşhisi doğru olmuş olsa her devre arasında 2-3 oyuncuyla oyunu domine etmeye uğraşmaz veya yarayı sarmaya uğraşmaz. Bir teknik direktör eğer devre arasında 1, 2, 3 oyuncu değiştirme ihtiyacı hissediyorsa anlık bir problem görmüş ve neşteri oraya vurmuş demektir. Ama her maçta 2-3 oyuncu değiştiriyorsa hoca günübirlik problem çözme yönünde veyahut da problemin bir parçası olmuş demektir. Artık problemi çözmekten ziyade problemle beraber savruluyor demektir ki bu daha büyük bir tehlike. Benim kendi şahsi kanaatim savunma zafiyetimizin birinci ve en önemli nedeni savunmanın göbeğinde yaptığımız değişiklik. Yani Bartra ofansif oyunda, oyunun geriden kurulmasında çok faydalı ve çok üst düzey bir oyuncu olmasına rağmen oyunun savunma yönünde hem fazla yumuşak hem de oyunu tutma, rakibi yıldırma noktasında da çabuk geçiliyor. Burada bir sıkıntı var. Ayrıca Bartra ile Vitor Hugo'nun Bartra ile Denswil'in uyumu da sıkıntılı. Yani Bartra ile Denswil'in uyumu biraz daha nispeten iyi diyebiliriz ama Vitor Hugo ile Bartra'nın uyumu korkunç. Yani ne zaman beraber oynasalar böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Yani Abdullah Hoca tabii çok büyük paralar verildi Bartra'ya. Böyle de bir sıkıntı var. Ama ne olursa olsun uzun bir serüven, Süper Lig, UEFA, Türkiye Kupası, önümüzde 40-50 maç var. Dolayısıyla Abdullah Hoca'nın artık gerekirse, her ne gerekiyorsa Bartra'yı biraz dinlendirmek de gerekiyorsa, o uyum sürecini kenardan girerek tamamlaması gerekiyorsa da buna dönmeli ya da bu milli arada yapması gerekenleri, takımdan beklentilerini, oyunculardan beklentilerini oyunculara anlatması ve oyunculara bu yönde işlemesi lazım. Bu milli ara oyuncuların kaynaşması açısından çok kıymetli olabilir. Birinci golde bilmem fark ettiniz mi? Zaten rakibin arkadaşlar iki tane etkili ismi var. Bunların başında birincisi Maxim. En etkili oyuncusu bu. Yani buna tedbir almamış olmaları zaten affedilir bir şey değil. Birinci golde önce oyuncuya Djaniny eskortluk yapıyor. Beraber geliyorlar. Sonra böyle uzay mekiğinden ayrılan yakıt ünitesi gibi o kenara geçiyor. Hamşik'in yanından geçiyor. Hamşik de sakın yani çarpmasın diye gerek kenara çekiliyor o derece. Temaslı oyundan vazgeçtik. Önünü açıyorlar. Üçüncü oyuncu o noktada Bartra. Bartra ile bir temas kuruyor. Bir kontak var orada ama Bartra da sekiyor top. Tekrar önüne düşüyor. Larsen kademeye giriyor. Geri çekerek uzak köşeye ayak içiyle çok temiz bir vuruş yapıyor.
4 oyuncunun içinden geçerek golünü atıyor. Çok temiz bir gol, çok güzel bir gol. Kalecinin de çaprazdan bir topa hamle yapamıyor olması da işin tuzu biberi. Yani bu kadar üst üste hatalar birikince gol de kaçınılmaz oluyor tabii. Hiçbir orta saha oyuncusu bu kadar temassız oynayamaz. Oyunun savunma yönünde. Yani bundan 3 hafta 4 hafta önce Kopenhag'ın teknik direktörü Trabzonspor oyuncuların temassız oynadıklarını biliyorduk. Biraz oyunu sertleştirerek oyunu alabileceğimizi biliyorduk mihmalinden bir şeyler söylemişti. Yani rakipler bunu biliyor. Trabzonspor'u yıldırmanın yolunun sert oyundan, dirençli oyundan, temaslı oyundan geçtiğini biliyorlar. Trabzonspor'un orta sahasında çift ön liberolardan bir tanesi Hamşik. Hamşik fiziki olarak yetersiz. Futbol aklı çok üst düzey. Oyunun ofansif yönünde topu çok iyi servis edebilen çok kaliteli bir ayak. Yani buna laf söylemek günah olur. Yani Allah çarpar insanı o derece. Ama oyunun defansif yönünde de bir o kadar yok. Siopis bu maçta kayıptı mesela ama dediğim gibi yani dirençli bir oyuncuyla beraber Siopis'in de oyun sistemi çok farklı yerde geliyor. Yani orada Siopis'in tek başına merkez orta sahanın tamamını parsellemesini, orada oyuncu kovalamasını, topu aldıktan sonra da temiz kullanmasını beklemek hayalcilik olur. Bu kadar fiziki yetersizliği olan bir oyuncudan bu kadar yüksek performans beklemek mümkün değil. Orta sahanız bu kadar kırılgan, bu kadar geçilebilir yumuşaklıkta olduğu zaman da rakip elini kolunu sallaya sallaya sizin arka defans dörtlünüzün karşısına geliyor. Defans dörtlünüzden de stoperlerinizden bir tanesi yumuşak olunca, yani o sert rakibi yıldıran, oraya rakibin gelmesine müsaade etmeyecek, direnci ortaya koyacak stoperlerden bir tanesi de Bardra gibi yumuşak kalınca rakip orada istediği gibi boy gösterebiliyor. Dolayısıyla da çok rahat gol yiyorsunuz. Çok rahat. Bu kadar rahat gol yenilmez. İkinci dakikada bir, 10. dakikada bir iki tane gol yiyorsunuz. İkisi de felaket derecede kötü. Amatörde böyle goller yenmiyor. İdman maçında böyle gol yemezsiniz yani. O derece kötü goller bunlar. İkinci golde oyuncu 2'ye 1 yapıyor. Siopis duvarından oyuncuyu bozamıyor. Larsen koşuya koşuyla karşılık vermiyor. Dolayısıyla çok temiz bir gol. Ayak dibine vuruyorlar Uğurcan'ın. Orada da yani bütün antrenörler gidin En düşük antrenörlük seviyesinden en yükseğine kadar hocalara hep öğretilen şudur arkadaşlar. Koşuya koşuyla karşılık verin. Yani bir oyuncu orada deplase olmuşsa, defans arkasına sarkmışsa onu kovalaman lazım. Ya öne çıkacaksın, offside'a bırakacaksın ya oyuncuyu kovalayacaksın. Başka çare yok. Yani bunların ikisini de yapmadığın zaman işte içeriden alıyorsun topu. Dolayısıyla 0-0 başlayıp rahat oynayacağım bir oyunu 2-0'dan geri gelip korkunç bir efor sarf ederek oynuyorsun. Bu korkunç eforun sonucu ne oluyor? Sakatlık oluyor, kartlar oluyor, yıpranışlar oluyor, yorgunluklar ortaya çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. Çünkü 90 dakikaya yayman gereken oyunu 15 dakika oynuyorsun. Bu 15 dakikada bu 90 dakikalık oyunu oynadığın zaman da yıpranıyorsun. Hem fiziken hem de mental olarak yıpranıyorsun. Bu kadar yıprandığın zaman da sakatlıkların sayısı artıyor. Bugün dikkat ettiniz mi? Larsen dizlikle oynuyordu. Larsen'in kötü oynayışının bir numaralı sebebi de bana göre muhtemelen iğneyle çıkmıştır sahaya. Yoksa Larsen geçen maçların en iyi oyuncularından bir tanesiydi. İsteyen, arzulayan, sertleştirebilen oyunu nispeten benim beklentilerimin üzerine çıkabilecek kadar da iyi oynayan bir oyuncuydu. Bakasetas günün yıldızıydı arkadaşlar bana göre. Gerçekten oyun anlamında Trezeguet ile Bakasetas kazanmak adına elinden gelen her şeyi yaptılar. Bu iki oyuncu. Bardi sonradan girdi. Özgüveninin yükselmesi lazım. Bu oyuncuya ihtiyacımız var. Bu oyuncu İspanya Ligi'nde duran toplardan ciddi bir adete ulaşmış, istatistik yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ciddi bir istatistik yapmış oyuncudan bahsediyoruz. Yani boyunun küçüklüğünden, ebatının küçüklüğünden şey zannedilmesin yani bu futbolcu değil, nereden buldular bunu? Öyle bir şey yok. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Bugün çektiği şutun sertliğinden de anlaşılmıştır herhalde. Bardi daha fazla inisiyatif almalı, daha fazla kaleyi düşünmeli. Çünkü bu meziyetleri var. Hem iyi şut şutör bir oyuncu, iyi şut çekebilen bir oyuncu, hem de pasör bir oyuncu. Asistleriyle santraforları gol pozisyonuna sokabilecek bir oyuncu. Ama dediğim gibi yani şampiyonluk sevgili dostlar savunmadan geçiyor. Yani 1-0, 2-0 yenik duruma düştüğünüz zaman rakip kapanıyor. Çanakkale geçilmeze dönüyor. Alanları daraltıyorlar. İstediğiniz oyunu, istediğiniz kurguyu üretemiyorsunuz, zorlanıyorsunuz. Oysa 0-0 oynarsanız zaman zaman set oyunuyla oyunu rakip alana yıkıp zaman zaman da geçiş oyunundan gol arasanız Hem bu kadar yorulmayacaksınız, hem bu kadar yıpranmayacaksınız, hem de daha geniş alanlar bulacağınız için genç oyuncularımıza da kadromuzda yer vereceğiz bu sefer. Mesela Lahteme gibi. Bu oyuncular açık alan oyuncusu, böyle kapalı alanlarda oynamaları zor olduğu için bu çocukları da kenarda bekletiyoruz. Yalandan yere bekliyorlar, köreliyorlar. Dakika 5, dakika 8, işte Trabzonspor'un Bakasetas'ta da direkten dönen bir topu var. Kaleci Günay çok güzel çıkarttı onu. Yani defansa çarparak yön değiştiren bir topa müdahale edebildi. Çok iyi bir refleks. Çok iyi bir refleks ama yani maça bakıyorsunuz. Daha maçın 5. dakikası Trabzonspor topla tüfekle hücum ediyor. Hücum etmenin de bir adabı var arkadaşlar. Yani hücum ederken savunmayı planlamanız lazım. Eğer hücum ederken savunmayı planlamazsanız dönüşünde gol yersiniz. Yani yerleşik defanslara hücum ederken bulunan kazanılan gol adetiyle dengesiz savunmalara karşı elde edilen gollerin oranını birbirlerine hesap ettiğiniz zaman korkunç bir fark ortaya çıkıyor. Yerleşik bir defansa karşı gol bulabilmek çok zor. Ya hücuma çıkarken yakalayacaksınız, ya adam eksilteceksiniz, yahut da çok hızlı paslaşarak açık alanlar yaratacaksınız. Yani rakip bu kadar arkaya yaslandığı zaman bunları yapmak çok zor oluyor. Onun için sizin birinci önceliğiniz gol yememek olması lazım. Önce bir 0-0 oynayın. Abdullah Hoca Trabzonspor'un başına ilk geldiği dönemlerde de Newton Hoca'ya biz bu yüzden Newton Hoca gitti. Newton Hoca 0-0'ı 1-0 oynayamıyordu. Sorunlar yaşıyorduk. Devamlı gol yiyorduk. Aynı bu şekilde. Şimdi de Abdullah Hoca, o dönemki Abdullah Hoca ne yapıyordu? 50 dakika, 60 dakika, 70 dakika oyunu tutup bir şekilde oyunu alabiliyordu. Şimdi oyuncu kalitesi de müsait. 160 milyon euroluk bir takımdan bahsediyoruz arkadaşlar. 160 milyon euro. En son öyleydi baktığımda. Karşındaki rakip 35-40 milyon euroluk bir Gaziantep Futbol Kulübü. Arasında 5-6 misli bonservis farkı var. Oyuncu değeri farkı var. Marketing farkı var. Yani bu kadar büyük oyuncu kalite farkı varken oyunda bu kadar ufak farkların olması kabul edilebilir bir şey değil. Hoca yeni değil. Oyuncuların %60'ı yeni değil. Hamşik başlayalım. Uğurcan, Vitor Hugo 2, Hamşik 3, Siopis 4, Bakasetas 5. İşte önünde ki oyunculardan Kim var? İşte Djaniny 6. 6 oyuncu eski, 5 oyuncu yeni gelmiş. Yani hemen hemen yarıya yakını, yarıdan fazlası geçen yıldan gelen oyuncular. Bunlar da bir bölgede yığılmış oyuncular değil. Omurga duruyor. Yani santraforun değişmesi oyun kimliğini değiştirmez. Hele birbirine yakın santrafor meziyetleri olan oyuncular oraya monte etmişseniz. Örnek olarak işte görüyoruz. Gomez'in Cornelius'tan ne farkı var? Birbirlerine benzer oyuncular. Dolayısıyla Trabzonspor'un oyunu da geçen seneki gibi olmalı. Ama geçen sene rakipler Trabzonspor'dan daha çekiniyorlardı. Geçen sene daha doğru oyun oynayabiliyorduk. Yani atamasak da uzun süre yemiyorduk. Hatırlayın, uzun süre gol yemediğimiz istatistiklerimiz vardı. Ama bu sene birçok maça geride başladık. Birçok maça geride başladık. Oyunun başında erken gol bulma umuduyla hurra rakip kaleye gidiyoruz. Arka tarafa atılan bir top kaleciyle karşı karşıya. Pat golü yiyoruz. Haydi o golü çıkarmak için uğraş dur. Bir gol daha yiyorsun. Onunla uğraşırken başka bir şeyler oluyor. Ortam geriliyor. Bazı oyunculara fazla yük biniyor. Oyunu geliştirme şansı bulamıyorsunuz. Ben bir kulübün, bir takımın lige hazırlanması için iki farklı yöntem vardır derken anlatmıştım. Birinci yöntem yaz kampına bütün transferlerinizi yetiştirirsiniz demiştim. İkinci yöntem de yetiştiremezseniz ligler oynanırken form durumu yükselir takımın demiştim. Ama burada kritik bir yer var. Ligler oynanırken kazanmak zorundasınız. Kazanırken oyuncuyu geliştirirsiniz. Kazanırken oyunu geliştirirsiniz. Kaybeden bir takım oyuncu geliştirebilir mi? Kaybeden bir takım oyunu geliştirebilir mi? Bu kadar stresin altında oyunun gelişme imkanı var mı? Yok. Dolayısıyla Trabzonspor mutlaka mutlaka bu her maç 3-5 gol yeme huyundan vazgeçmeli. Buna bir çözüm üretmeli. Bir kere bunu bu notlarımızın başına bunu yazacağız. Burası önemli. Burası kritik. Ayrıca Trabzonspor'un bir diğer önemli sorunu bu sakatlıklar arkadaşlar. Yani bu kadar sakatlık bir takımın başına gelmez. Burada bir sıkıntı var. Yani kas yaralanması oluyor. İşte Hamşik sakatlandı, geri geldi. Bakasetas sakatlandı, geri geldi. Larsen sakatlandı. Eren bir ara yine bu tarz bir şey yaşadı. Abdülkadir Ömür yaşadı. Zaten kadro dışı kalanlar, orası burası kopanları söylemiyorum bile. Uğurcan bile sakatlandı. Yani rakipler bu kadar sakatlık vermiyorlar. Bunun nedeni ne olabilir? Bir, antrenman metotlarında Oyuncuların fiziki şartlarıyla uygun olmayabilir. O oyuncu yeme içmesine dikkat etmiyor, gece hayatına dikkat etmiyor olabilir. Yani mutlaka bunun bir karşılığı olması lazım. Rakiplerinizde aynı dönemde verilen sakatlarla sizde aynı dönem arasında verilen sakatlar arasında bu kadar büyük uçurumlar varsa bunun bir nedeni olmalı. Yani her mevkiye 5 tane oyuncu alacağız diye bir şey yok. Böyle bir şey, böyle imkanımız da yok. Böyle maddi olanaklarımız da yok. Onun için biz kendi imkanlarımızı kendimiz yaratacağız. Evet arkadaşlar, bu akşamki oyun nazarında sohbetimize devam edelim. Bartra'nın topla çok haşır neşir olmasına bir vurgu yapmışım. İkinci yarı özellikle stoper değil ön libero gibi oynadığını söylemişim. Gbamin arkadaşlar, Gbamin olayına bir de bakalım. Orta saha oyuncumuz Gbamin'de, Hamşik'te bunlar daha çok 10 numara gibi oyunun ofansif yönünde var ama defansif yönünde yok. Yani burada da bir sıkıntı var Trabzonspor açısından. Trabzonspor'da orta sahadaki o alanı parselasyonunu yapmakta, adam kovalamada, orada bir kavga, orada bir yani bir coşku, bir kalabalık oluşturmada, o alanı doğru kapatmada yetersiz kalıyoruz. Dikkat edin, bu da ne oluyor? İşte reboundlar rakibe düşüyor. Yani dönen toplar rakip alıyor. Veya seken toplar rakibe düşüyor. Hücum ederken arkaya atılan toplara rakipler ulaşıyor. Oysa hücum ederken her oyuncunun bir yerleşim bölgesi vardır ve oraya gitmesi lazım. Oyun işte modern futbolda ne yapıyorlar? Sol açık hücum ediyorsa sağ bekin sağ bekte durmasının bir anlamı var mı arkadaşlar? Orada top yok, bir şey yok. Sağ bek merkeze geliyor. Merkezi üçlüyor, dörtlüyor. Dolayısıyla bu face back denilen sahte bek oyuncusu burada bir oyuncu enflasyonu oluşturuyor. Bir kalabalığı oluşturuyor. Dolayısıyla oradaki adetiniz bir artınca topa ulaşma imkanınız da artıyor. Ama ne yazık ki Trabzonspor'da biz bunu göremiyoruz. Mesela Trezeguet hücum ederken siz Larsen'in merkeze geldiğini görebiliyor musunuz? Veya sağ taraftan Djaniny hücum ettiği zaman Eren Elmalı'nın merkez orta sahaya gelip orada bir direnç noktası oluşturduğuna şahit oluyor musunuz?
Oyunda Abdullah Hoca ne diyordu bize geçen sene hatırlayın. Bir kişi eksiltmek üzerine oyunumuzu kuruyoruz. Yani rakibi bir kişi eksiltemezseniz, rakip doğru eşleştiği zaman rakibi bir kişi eksiltemezseniz bir adım ileri gidemezsiniz. Çünkü bir pas istasyonu kurmanız lazım. Birinin pas alışverişi yapmanız lazım topu ileri taşımak adına. Ne yapmanız lazım? Bir kişi eksiltmeniz lazım rakibi. Bunun için de ya birebir de çok etkili ayaklarınız olacak. Bir kişiyi geçeceksiniz ki bir kişi eksiltesiniz. Yahut da çok hızlı top çevirerek defansın dengesini bozup bir adamı boşa çıkaracaksınız. Bunun dışında başka bir yöntemi yok bunun. Bunun içindir zaten işte hazırlık pasları bunun için yapılır. İkiye birler bunun için yapılır. Dikine bloklar arasına atılan toplar bunun için yapılır. Yani böyle bir pozisyonda Hamşik Umut Bozok'a dikine bir pas attı. Blokların arasından. Umut Bozok uyanamadı olaya. Hatta gülümseyerek Hamşik'e teşekkür etti. Bilmem hatırladınız mı, gördünüz mü o pozisyon kafanızda canlandı mı? Yani nadiren böyle dikine paslar atıyoruz. Yani bu kadar kırılgan bir oyunla şampiyonluk sürecini sırtlamak çok zor. O güçlü oyuna tekrar geri dönmemiz lazım. Yani güçlü oyun dediğim her zaman rakibi oyununuzu kabul ettirmek, oyunu rakip alanda oynamak, 40-50 orta yapmaktan bahsetmiyorum. Topu kendi sahanızda oynasanız dahi rakibe pozisyon vermediğiniz, rakibin gedik bulamadığı, kalenize inemediği, sizin oyunu planladığınız, programladığınız, az da olsa rakip kaleye gittiğinizde atağı sonlandırdığınız, işte gol olur, out olur, taç olur, atağı sonlandırdığınız, geri arkanızda sıkıntı yaratmayacak şekilde doğru hücum ettiğiniz, doğru savunduğunuz bir oyundur güçlü oyun. Bunu oynayabiliyor olmanız lazım. Geçen sene nispeten bunu oynadık. Yani Beşiktaş, hatırlayın 2-1 Beşiktaş'ı yendiğimiz maçta 90 dakika Beşiktaş canımıza okudu. Ama pozisyonlara baktığınız zaman daha ciddi pozisyonlara giren Trabzonspor'du. Yani oyunu tutabiliyordu. O güçlü oyunu gösterebiliyordu Trabzonspor. Aynı şekilde Fenerbahçe'de Trabzonspor'a karşı baskı kurduğunu zannediyordu ama bu yalan baskıdan başka bir şey değildi. Oyuna hükmeden, pozisyonlara giren, istediği zaman tempoyu yükseltip istediği zaman düşüren bir Trabzonspor vardı. Oysa şimdi Şansa yaşıyor Trabzonspor tabiri caizse. Yani her an gol yiyebilecek bir pozisyonda. Hele de ayaklarına hakim bir oyuncuysa karşı taraf elini kolunu sallaya sallaya kaleye kadar giriyor. Şunun için de bunu söylüyorum arkadaşlar. Gaziantepspor, Alanyaspor, Antalyaspor şu bu. Trabzonspor'un rakibi değil. Yani Trabzonspor'un bu hafta kazandığı penaltı gibi penaltıyı Fenerbahçe maçında Trabzonspor'a vermezler. Galatasaray maçında Trabzonspor'a vermezler. Dolayısıyla Trabzonspor bu yarım oyunla bir yere varamaz. Yani bugünden bunun çözümünü üretmemiz lazım. Bugün kazandık. Kazanırken oyunumuzu ve oyuncularımızı geliştirmemiz lazım. Kaybederken bunu yapamazsınız zaten. Kaybetmek domino taşı gibidir. Yani kaybettikçe kaybedersiniz. Kaybettikçe moralinizi kaybedersiniz. Moralinizi kaybettikçe sahada kaybedersiniz. Sahada kaybedince fiziksel olarak düşersiniz. Mental olarak düşersiniz. Kazanırken kendinizi de geliştirirsiniz. Oyununuzu da geliştirirsiniz. Kazanmak geliştirir. Böyle de bir durum var. Dolayısıyla Trabzonspor hazır kazanıyor. Zor da olsa kazanıyor. Bir de milli araya girecek. Bu 15 gün ligler yok. Zaten Kasım ayında da Dünya Kupası var. Bir ay gibi bir 15 maç oynanacak. 15 maç sonra ligler araya girecek. Dolayısıyla ligin ilk yarısı 15, ikinci yarısı 25 maç gibi olacak. Yani böyle tam ortadan bölünmüyor. Bu da ayrı bir şans aslında Trabzonspor için. Hem transferlerle takviye edebilme imkanı var. Hem de bu ara zarfında oyuncuların uyumu, teknik ve taktik olarak hocayla uyumu daha gelişebilir diye düşünüyorum. Çünkü bu artık kabak tadı verdi. Bu futbolla Trabzonspor'un geliştirmeden bir yere varması mümkün değil. Hücumsal açıdan çok iyi hücum ettiğimizi söyleyebilirim. Yani Gaziantep gibi bir takıma 3 gol atmak öyle kolay bir iş değil. Zor bir iş ama Trabzonspor gibi bir takım 10 dakikada 2 gol yemez. Yani 10 dakikada 2 gol yiyen bir takım şampiyon olması mümkün değildir. Antalya'dan 5 ye. Geç öbür taraftan Ferencvaros'tan 3 tane ye. Hem de 10 kişi kalmış bir takımdan. Öbür tarafta yine bir gol ye. Yani Kızıl Yıldız'dan da gol yedi. Yani gol yemediğimiz maç yok arkadaşlar. Oysa Trabzonspor'un hani bizi en mutlu edeni tarafı, bize en güzel görünen tarafı gol yemeyen tarafıydı. Güçlü oyundan bahsediyorduk. Trabzonspor oyunu tutuyor diyorduk. Yan paslarla, işte geri paslarla zaman zaman oyunu soğutuyor. Hatta çok pas yaptığından şikayet ediyorduk takımı.
Oysa şimdi o takım gitti. Yerine hurra dakika bir rakip alana giden, kontrolsüzce giden bir Trabzonspor, arkasına verdiği açıklardan ve yerleşim hatalarından basit basit goller yiyen bir Trabzonspor var. Bunu benim buradan düzeltebilme şansım yok. Bunu başkanın düzeltebilme şansı yok. Bunu yöneticilerin düzeltebilme şansı yok. Bunu taraftarların düzeltebilme şansı yok. Ne diyor Abdullah Hoca? Bu bize yakışır bir durum değildi diyor. Biz buradan gerekli dersleri aldık diyor. Ama aynı hatalar tekrar ediyor. Bu olur iş değildir arkadaşlar. Bu Trabzonspor gibi büyük bir takım için yıkım olur. Bu kadar gol yiyen bir takım şampiyonluğa oynayamaz. Bu kadar gol yiyen bir takımın bir yerde tökezleyeceği açık. Açık.